Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Sınav tipi sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizler için 7 tane güzel sorum var. 4 soru Osmanlı tarihinden, 3 soru İnkılap tarihinden olacak. Bakalım durumlar nasıl? 2 önemli konu değil mi? Bir Osmanlı, bir İnkılap. Bakalım 7'de 7 yapabilecek misiniz? 7'de 7 yapanlara ben kalbimi bırakacağım. Hadi bakalım, çünkü sorular seçili. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuz Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili. Şöyle tamamdır. Bakalım aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti kuruluş dönemi gelişmelerinden değildir? ÖSYM Osmanlı kuruluş dönemi ile ilgili soru soruyor. Özellikle AYT kısmında soruyor arkadaşlarım. Tamam. A şıkkına baktığımızda Şeyh Bedrettin ayaklanmasının yaşanması. Ne demiştik? Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli ayaklanması Şeyh Bedrettin isyanıdır. Baba İshak'la karıştırmıyoruz. Baba İshak Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Şunu bir tekrar edelim. Baba İshak Türk tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Türkiye Selçuklu Devleti. Şeyh Bedrettin Osmanlı tarihinin ilk dini nitelikli isyanıdır. Şeyh Said Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk dini nitelikli isyanıdır. Tamam. O yüzden hangi dönem? Çelebi Mehmet dönemi. Şöyle yapalım. Acemi Oğlanlar Ocağı'nı kuran kimdi? 1. Murat'tı. Tamam. Gelibolu'da tersane. Özellikle Karesioğulları alındıktan sonra Orhan Bey artık donanmaya ağırlık verecekti. Tamam. Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesi. Oho, bırakalım. Anadolu Hisarı'nı yaptıran kimdi? Yıldırım Beyazıt'tı. Biz buna Güzelce Hisar diyoruz. Kuruluş dönemi. Ancak değerli arkadaşlarım, Karadeniz'i Türk Gölü haline getiren Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Ne zaman gerçekleşti? Kırım'ın alınmasıyla. O yüzden cevabımız ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Sokullu Mehmet Paşa aşağıdaki deniz savaşının hangisinden sonra Venedik elçisine biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Siz ise donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz. Kesilen kol yerine gelmez fakat tıraş edilen sakal eskisinden daha ağır çıkar demiştir. Güzel okumadım, bir kez daha okumak istiyorum çünkü harika söylemiş. Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Siz ise donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz. Kesilen kol yerine gelmez fakat tıraş edilen sakal eskisinden daha ağır çıkar. Şimdi değerli arkadaşlarım, Kuzey Afrika'nın fethinin pekişmesi için Cerbe Deniz Savaşı yapıldı. Hangi dönem, yani hangi komuta eden kişi kimdi? Piyale Paşa'ydı. Bunu unutmayalım. Kanuni Sultan Süleyman dönemi, yine Bahti'yi bırakalım. Navarin biliyorsunuz ki İngiltere, Fransa ve Rusya Osmanlı donanmasını yaktılar. Hangi dönem? 2. Mahmut dönemi. Çeşme olayı 3. Mustafa döneminde Rusların Osmanlı donanmasını yaktığı olaydır. Sinop 1853 yılında yine Rusların Osmanlı donanmasını yaktığı olaydır. Cevabımız İnebahtı olacaktır. Kıbrıs alındıktan sonra Haçlılar İnebahtı'da Osmanlı donanmasını ilk kez yakmışlardır. Anlaştık mı? Hatta sıralama şu şekilde. 1, 2, 1770, 1827, 1853. Anlaştık mı? Hatta bazı arkadaşlarım şifreyi içiniz olarak kodlamış. Sizin de işinize yarayabilir.
Gelelim diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Diyor ki 2. Mahmut döneminde Tepedelenli Ali Paşa isyanının bastırılması aşağıdaki azınlıklardan hangisinin isyanını kolaylaştırmıştır? O sırada kimler isyan etmişti? Tabii ki Rumlar. Değerli arkadaşlarım, Tepedelenli Ali Paşa isyan edince Rumlara kolaylık sağlandı. Ki zaten Rum isyanı ondan sonra büyüyecekti. Şimdi diğerleri ne zaman? Sırplar Osmanlı'ya karşı ayaklanan ilk azınlıktır. Bulgarlar 1908 yılında bağımsız oldular. Ermeniler 1878 Berlin Antlaşması'nda uluslararası bir sorun haline geldi. Romenler burada Romanya'yı almış değerli arkadaşlarım. Romanya'da Berlin Antlaşması'yla bağımsız olan diğer azınlıktır. Cevabımız Rumlardır. Osmanlı'dan ayrılan ilk azınlık Rumlar, yani Yunanlılar olmuştur. Hangi antlaşma? Edirne Antlaşması'yla. Yani Tepedelenli Ali Paşa Rumlara büyük kolaylık sağlamıştır. Hatta Rumlara destek veren diğer önemli bir kişi ne olur ne olmaz Lord Byron'dır. Anlaştık mı? Cevabımız A şıkkı. Gelelim diğer sorumuza. Sonra da inkılap tarihine geçeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde sömürge haline getirilen Osmanlı topraklarından biri değildir? 19. yüzyıl sonlarından itibaren Avrupalı devletler arasında sömürgecilik yarışı hız kazanmış, Osmanlı Devleti de bu devletler tarafından paylaşılmaya başlanmıştır. <laughs> Kimler nereye aldı? Kıbrıs. Kim alacaktı? İngiltere. Berlin Antlaşması ile İngiliz bayrağı Kıbrıs'ta çekildi. Tunus. Kim alacak? 20. yüzyılın ikinci yarısında Fransa Tere. Mısır. Kim alacak Berlin Antlaşması'ndan sonra? İngiltere. Sömürge. Trablus 1911 Uşi Antlaşması'yla İtalyanlara bırakıldı. Ancak Girit İkinci Meşrutiyet'in ilanı sırasında Yunanlar tarafından işgal edildi. Birinci Balkan Savaşı sırasında Yunanlara bırakıldı. İkinci Balkan'da da devam edecekti o madde. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Girit milliyetçilik akımıyla daha çok doğrudan ilgilidir. Hatta 1897 Dömeke Meydan Savaşı'nda Rumlar Girit'i almak istiyorlardı. Ancak 2. Abdülhamit buna izin vermedi. Yine de Osmanlı ne yazık ki masada kaybediyordu arkadaşlarım. Cevabımız E şıkkı. Gelelim diğer sorumuza şimdi. Sorumuz şu şekilde. İnkılap tarihinden Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin Kafkas cephesini açmasında düşüncelerinden hangileri etkili olmuştur? Osmanlı Devleti'nin açtığı ilk cephedir. Şimdi değerli arkadaşlarım, saldırı cephelerimizin şifresi neydi? 2 kaydı değil mi? 1 Kafkas, 2 Kanal. Değil mi? Diğerleri savunma, diğerleri de müttefiklere yardımdı. Kafkas cephesinin komutanı kimdi? Bilgiler verelim sizlere. Enver Paşa'ydı. Değil mi canlarım?
İlk öncüne baktığımızda Kars, Ardahan, Batum'u Rusya'dan geri almak. Yani yakın zamanda kaybettiği toprakları geri almak. Ne zaman kaybetmişti? Berlin'de kaybetmişti değil mi? Bu önemli bir öncüldür. Önemli bir sebeptir. Orta Asya Türkleri ile birleşip Turan İmparatorluğu kurmak Enver Paşa'nın en büyük ideallerinden biriydi. Tamamdır. İngiltere'nin sömürge yollarını kesmek hangisiydi? Kanal cephesiydi. Kanalı boşuna burada yazmadım. Anlaştık mı? Şimdi soralım size. Kafkas cephesi başarıyla mı kapandı? Hayır. Sarıkamış Harekatı başarısızlıkla sonuçlandı. Ancak Bolşevik devriminden dolayı Ruslar savaştan çekildi ve Osmanlı kaybettiği bazı yerleri geri aldı. Peki size sorum şu şekilde. Rusya hangi antlaşmayla savaştan çekilmiştir? Antlaşmanın ismini sizden istiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Tarihi veriyorum sizlere 1917. Sizden anlaşmayı bekliyorum. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde eğitim alanında yapılan inkılapların amaçlarından değildir? Şimdi genel olarak baktığımızda Mustafa Kemal'in inkılapları nasıldı? Sürekli çağdaşlaşma yönündeydi değil mi? Sürekli ilerlemeydi. O yüzden biz ne yapıyoruz? Biz eski yapıyı burada geride bırakıyoruz. Yani gelenekçilik yapıyı biz geride bırakıp çağdaş olana yöneleceğiz. Tamam, böyle düşüneceksiniz. A şıkkı eğitim ve öğretimde birlik ve beraberlik. Tevhidi tedrisatla sağlandı mı? Sağlandı. Eğitimi çağdaşlaştırma ve laikleştirme. Tevhidi Tedrisat Kanunu. Gelenekçi eğitim anlayışını güçlendirme mi? Ne dedik? Geriye gitmeyeceğiz. Sürekli ileriyi düşüneceğiz. O yüzden bunu bırakalım. Cinsiyet ayrımı yapmadan fırsat eşitliği sağlanacak. Karma eğitim modeline geçilecek biliyorsunuz ki. Tamam. Eğitimi yaygınlaştırma ve her alanda kalifiyeli eleman yetiştirme. Yeni Türk harfleri kabul edildikten sonra millet mektepleri açılacak. Biliyorsunuz ki. Daha sonraki süreçlerde okuma yazma oranı arttırılacaktı. Cevabımız C şıkkıdır. Ne dedik? Gelenekçiliği biz geride bırakacağız. Gelelim 7. sorumuza şimdi. Bunun şifresini ben vereceğim sizlere. Bunun şifresini vereceğim. Çoğu arkadaşım da biliyordur eminim. Türkiye'de kadın hakları ile ilgili gelişmelerinin kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisidir? Bakın değerli arkadaşlarım. Bakın şunu unutmayın. Şunu bir kenara bırakın. 1926 yılında yani İsviçre'den alınan Medeni Kanun'da kadınlara siyasi hak verilmedi. Bunu aklınıza kazıyın. Siyasi hak yoktur 1926 yılında. Peki hocam ne zaman verilecek? Bakın. Şifremiz ne olacak? Ne olacak? BMW. Şimdi <laughs> reklam falan yapmayanlar yakalarlar bizi. Kadınların her mesleğe girebilmesi.
Ne zamandı bu? Ne zamandı? Medeni kanunlaydı değil mi? Yani 1926 yılında. Bu şu verdiğim siyasi haklardır. Geleceğim oraya. Kadınların belediye seçimlerine katılması 1930. Kadınların milletvekili seçilmesi 1934. Aynı şekilde devam ediyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu niye yazdınız? Bunlar siyasi haktır. İlk önce belediye, sonra muhtar, sonra vekil. 30, 33, 34. Anlaştık mı? 30, 33, 34. Bunlar siyasi haklardı. Her mesleğe girebilmesi zaten medeni kanunla veriliyordu. Medeni kanunda ne yoktu? Siyasi hak yoktu. Anlaştık mı canımın cananları? İki gözümün çiçekleri. 7'de 7 yapanlar yorumda belirtiyor. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle, yani sahurda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.